بدك تيجي حارتنا تتلفت حوالينا، عينك على جارتنا ولا عينك علينا.
1D sınıfı hepinize merhabalar. Türkçe dersinde noktalama işaretlerinden son iki noktalama işaretimiz kalmıştı hatırlıyorsanız. Daha önce nokta, virgül, soru işareti ve ünlem işaretini yapmıştık. Bugün iki yeni noktalama işareti daha öğreneceğiz ve noktalama işaretlerini de bitirmiş olacağız. İlk olarak öğreneceğimiz noktalama işaretinin ismi kesme işareti. Bunu da hatırlıyorsunuz yine sınıfımızdaki panodan. Kesme işareti virgüle çok benziyor fakat virgül gibi yere değil yukarıya yapılıyor kesme işareti. Bir yerde kullanılıyor kesme işareti. Nedir o bir yer? Özel isimlere, yani nedir bu özel isimler, özel adlar? İnsan isimleri, şehir isimleri, okul isimleri gibi isimlere getirilen ekleri. Yani nasıl ek dediğimiz şey ne? İnsanın isminin yanında söylediğimiz harflere biz ek diyoruz. Mesela E, I, D, den gibi ekleri ayırmak için biz kesme işaretini kullanıyoruz. Yani nasıl? Yani şöyle. Ahmet'in abisi askerden geldi. Ahmet dedikten sonra gelen in ekini ayırmak için, şuradaki in ekini ayırmak için bir kesme işareti kullanıyoruz. Ahmet in abisi askerden geldi nokta. Evet, bir tane kullanım yeri var. Şimdi örnekleri yaptığımızda çok çok daha iyi anlamış olacaksınız. Evet, birinci örneğimizi Ayten'le yapıyoruz. Selim in, Hasan ın. Burada ın yazması unutulmuş. Ben yazayım şöyle. Hasan'ın Ayşe'nin babaannesi geldi nokta. Selim kesme işareti in, Selim'in. Hasan kesme işareti in, Hasan'ın. Ayşe kesme işareti nin, Ayşe'nin babaannesi geldi nokta. İkinci örneğimizi İbrahim Ali ile yapıyoruz. Zeynep İstanbul'da kesme işareti yaşıyor nokta. Üçüncü örneğimizi Yusuf'la yapıyoruz. Edirne'den Kars'a kesme işaretlerini koyduk. Bu vatan bizimdir nokta. Cümle sona erdiği için.
Sıradaki örneğimizi Mustafa Deniz'le yapıyoruz. Kuzenim Elif'in saçları çok güzeldir. Burası nokta olacak. Yanlışlıkla soru işareti konulmuş. Soru işaretini nerede kullanıyorduk? Bir soru cümlesi olduğu zaman, bize bir soru sorulduğu zaman veya ortada bir soru durumu olduğu zaman soru işareti kullanıyorduk. Sıradaki örneğimizi Damla ile yapıyoruz. Berra'nın kitapları nerede? Evet, şimdi bir soru var. O zaman ne yapıyoruz? Soru işaretini koyuyoruz. Eyvah! Sema'nın çantası yırtıldı örneğini de İbrahim Apbut'la yapıyoruz. Eyvah virgül. Sema'nın kesme işareti koyuyoruz gelen eki ayırmak için. Çantası yırtıldı. Bir korku durumu var. O zaman sonuna ünlem işaretini koyuyoruz. Evet, işte ünlem, özür diliyorum, kesme işaretini. Sonuna ünlem işaretini koyuyoruz ve kesme işaretinin kullanıldığı yerleri de böylece görmüş oluyoruz. Kesme işaretinin bir kullanım yeri var. Özel isimlere, yani nedir özel isim dediğimiz şeyler? İnsan isimleri, şehir isimleri, yer isimleri, okul isimleri, hastane isimleri gibi isimler özel isimlerdir. Bunlara getirilen ekleri ayırmak için kesme işaretini kullanıyoruz ve öğreneceğimiz son noktalama işaretinin ismi de kısa çizgi. Kısa çizgi. Şurada yanlış verilmiş. Kısa çizgi şurada gördüğünüz işaretteki gibi kısa bir çizgi. Kısa çizginin iki kullanım yeri var. Bunlardan bir tanesini zaten daha önce öğrenmiştiniz. Birincisi satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırırken satırın sonuna koyuyoruz. Bunu öğrenmiştiniz. Örnekte de görüyorsunuz. Ankara kelimesi satırın sonuna sığmamış. Hecelerini ayırmışız. Anka, kısa çizgi, sığmayan heceyi de ra hecesini de aşağıya yazmışız. Ankara. Ve ikinci kullanım yeri de kelimeleri hecelere ayırırken hecelerin arasına koyulur. Hangi işaret? Kısa çizgi işareti. Buradaki örneğimize bakalım. Ma, kısa çizgi, lat, kısa çizgi, ya. Malatya kelimesini hecelerken hecelerin aralarına kısa çizgi koyuyoruz. Kısa çizgiyi de iki yerde kullanmış oluyoruz. Evet, örneklerimizi yapalım sizlerle birlikte. Aşağıdaki cümlelerden satır sonunda yanlış ayrılmış olanı örnekteki gibi işaretleyiniz diyor. Biz yanlış olanı bulacağız. Birinci örneğimizi Miraç Nuri ile yapıyoruz. Ayten dün bizimle Ankara'ya gitti. Ankara'ya gitti. Bu doğru ayrılmış. Şöyle yukarısına yazayım.
Doğru ayrılmış. Buna bir işaret koymuyoruz. İkinci örneğimizi İbrahim Hakan'la yapıyoruz. Zeynep çok kitap okuduğu için mutlu oldu. Zeynep çok kitap okuduğu için mutlu oldu. Bu da doğru. Herhangi bir yanlışlık yok. Üçüncü örneğimiz zaten verilen örneğimiz. Mehmet Eren'le yapıyoruz. İstanbul'un tarihi mekanlarını gezdik. Hayır, bu yanlış ayrılmış. Mekan kelimesi bu şekilde hecelerine ayrılır. Mekanlarını. Ama burada bakın K hecesi ne olmuş? K harfi yukarıda kalmış. Bu yanlış olduğu için alt tarafına da işaret koyulmuş. Sıradaki örneğimizi Fatime Zehra ile yapıyoruz. Ayfer ile akşam televizyon izledik. Televizyon izledik. Televizyon nasıl ayrılır hecelerine? T, L, vizyon. Televizyon diye değil, yanlış. Telefonuma ödevleriniz geliyor bu arada. Sessize aldım. Devam ediyoruz. Yanlış dedik. Burada da işaret koyulması gerekiyor. Benim burada kalemim sanki çalışmıyordu. Ya şöyle çalışıyormuş. Tamam, işaretimizi koyduk. Devam ediyorum. Sıradaki örneğimle Zeynep Taş'la yapıyoruz. Doktor sıradaki hastasını çağırdı. Doktor sıradaki hastasını çağırdı. Doğru. Herhangi bir yanlışlık yok. Ve son örneğimizi de Zehra Nur'la yapıyoruz. Amcam dün Ankara'ya gitti. Amcam dün Ankara'ya gitti. Evet, yanlış. Ankara'yı hemen şurada hecelerini ayırayım. Ankara'ya şeklinde olması gerekiyorken burada Ankara'ya gitti şeklinde olmuş. Bu da yanlıştır. Hemen buna da işaretimizi koyalım. Evet, bugün iki noktalama işaretini daha öğrendik ve noktalama işaretleri konumuzu bitirdik. Neydi bugün öğrendiğimiz noktalama işaretleri? Birincisi kesme işaretiydi. Kesme işaretini tek bir yerde kullanıyorduk. Özel isimlere getirilen ekleri ayırmak için kesme işaretini kullanıyorduk. Ve ikinci öğrendiğimiz noktalama işaretimiz de kısa çizgiydi. Kısa çizginin iki kullanım yeri vardı. Birincisi satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırırken satırın sonuna koyuyorduk. İkinci olarak da kelimeleri hecelere ayırırken hecelerin arasına kısa çizgi koyuluyordu. Noktalama işaretleri konumuzu bitirdik. Siz de bu videoyu izleyerek bu konuyu daha iyi anlamanızı sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.